Kaydı başlattık. Ve kardeşlerimizi mutlu ettikten sonra gerçek kardeşim Eymen'le bana kılıç çekti Kar 98'de 1v1'de. 30'da biter şey. Eymen o neydi lan?
Ahmet abi, ben sana zıplayarak geliyordum. Ben M4'teyim, oynayayım mı yoksa Kar 98 mi?
Şeyle oyna. Vur beni 1-1 olsun, Kar 98 çek. Ağlama. Hadi bakalım, zıpladığı için baştan başlıyoruz. Ho! Videoda kardeş bana kılıç çekti. Biraz onu üzeceğim gibi duruyor.
Bir anda vururum.
Ya ne yapıyorsun oğlum?
Vur beni, vur.
Ne yapıyorsun?
Ya yine karı seçmeyi.
Vur beni, vur hadi. Ağlama ağlama Eymen. Anca öyle vurursun geldi Arda'dan. Canı yok. Aa bir de yedi. Aa!
Bir daha ben sana yedirdim ya.
<laughs> Kardeş bana bir de kılıç çekersin ha. Bir daha yedi. Bir daha yemedi. Ye şunu. <laughs>
Senin yüzünden bana kız. Biraz bana olsa benim de.
Bir daha yedi. Bir daha yedi. <laughs> Gel buraya. Hoppa! <laughs> Utanmaz arlanmaz. Abine kılıç çekersin ha. Abine Allah! Abine kılıç çekersin ha. <laughs> Kafayı yedi.
Seni bir bombeleyeyim ha. Sen bana bomba salarsın. Al bakayım, oradasın sen. Al bakayım. Oo. Pum. Çup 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 pum.
Abi dur ben atamıyorum ya.
<laughs> Oo. Eymen. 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 <laughs> Eymen. Quick yer misin? Eymen. Eymen. <laughs> Eymen. Oy. Eymen. <laughs> Boş geçmiyor Eymen'i. Boş geçmiyor. Boş geçmiyor. <laughs> Eymen buradayım.
Bulamayalım burada vs.
Eymen. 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 <laughs>
Öf ya.
Oturur musun buna be Eymen'cim? Şuradasın biliyorum. Al bakayım. Oradasın ama. AVM alayım mı? Tek atayım bari sana. Bak. Ço! Ay! Eymen bayağı bir saklanıyor. Oo, bravo, bravo. Oha. Kafaya vurmam lazım. Kafaya vurmam lazım. Kafayı vurmam lazım.
Yok yapmadı ya.
<laughs> Buradayım. Eymen buradayım. Oy, yedim mi? Quick attım. Aa, no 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 no.
Ya.
Ya. Kafaya vurmam lazım. Öldüm. Öldüm ya. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Oturur musun? Oturmadıysan oradasın. <laughs> Yo.
Neden ya?
Rashingen. Neredesin? Mekanındayım. Neredesin? Oo. Lan. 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 Hop. Elim ağrıdı. Hop. <laughs> Gel buraya. Gel buraya.
Hayır abi.
Ya.
Abi. Ya neden hep basıyorum ya?
<laughs>
Bırak oyunu artık. Bırak oyunu artık. Ne vurdum be? Ya hayır ya. Abi sen bana tek...
Oo. Shit.
Allah. Ramazan'ım var.
Ya.
Allah. Ya boş ver şarjda diyorum ya. Allah.
Eymen. Buradayım. <laughs> Hoppa. Neredesin? Buradayım. Şimdi buradayım. Oo. <laughs> Şimdi buradayım. İki mermi mi? Oo, o ne be? O nasıl ölmez? <laughs>
Ya Ahmet abi sen niye normal yani bu dostlarım.
Mouse klavye istiyorsan yorum yap. Yorum yap.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Dalga geçiyorum.
Arda söyledi. Arda söylemese. Buradayım. Tam da buradayım.
Ay.
Sana hayır ya, quick atmaya zaman kalmadı ya. Pa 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 pa. Haydi gidelim, haydi haydi. Ya sen niye bana kılıç çekiyorsun ha? Sen benim kardeşim. Canım ciğerimsin. Seni yenerken üzülüyorum. Neden bana kılıç çekiyorsun? Anlatır mısın kardeş? Ha? Neden bana kılıç çekiyorsun? Neden, neden? Sen benim. Evet, videodasınız Eymen Bey. Anlatır mısınız neden bu kadar dalga geçtiğimi? Eymen Bey. Mikrofonu kapatıp bir daha açın mikrofonu. Eymen Bey.
Efendim Orta abi?
Yani videodayız ve arkadaşlara ne söylemek istersin?
Şey var. Aklımla oynamadım. Çünkü sen mouse klavye kazanıyorsun.
Tamam, mouse klavye kazanmak istiyorsan yorum atabilirsin. Video aşağıda.
Ya. Ahmet Ahmet Ahmet. Ben neye üzülüyorum? Royal Pass'i seviyorum. Mouse klavye.
Royale Pass gitti.
Ya da
Royal Pass'i kazanamadın. Ardacım, senle yaparım da sana da fark atarım. O yüzden. He? Sen taramalı, ben M24.
Ya ben de eminim sana.
Ben tak tak, sen M24.
Hayır.
Ben tava, sen M24. Tava ile seni yenerim Arda.
Ya da bende mi?